Burası Abraj Hipermarket. Bireysel gelecekler için otelinizi ayarlarken yemek ya da kahvaltı dahil olarak bence ayarlamayın. Neden diyeceksiniz? Çünkü, e, Kabe'de geçireceğiniz saatlerle yemek saatleriniz uymayabilir. Otele git gelme sorunu olabilir. E, marketlerde şu şekilde satılıyor. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ben otelimi yemeksiz tuttum. Kahvaltı fiyatını sorduğumda kırk riyal dedi. Şimdi kahvaltı bize göre olmayabilir. Çünkü farklı ülkelerde aynı otelde kaldığı için onlara göre de çıkıyor. Ee, kırk riyal verene kadar Kabe'nin yanındaki alışveriş merkezlerinde, marketlerde kahvaltılık yemekler, hatta tatlılar şöyle görebilirsiniz. Mesela şu tatlılar beş riyal. Böyle mesela sandviç ekmeği var. dokuz buçuk riyal. Yani doksan T L yapıyor. Böyle sandviçler var. Ne kadar diyor? yedi riyal diyor mesela. Şöyle kahvaltılıklar var. Bakın. Rahat rahat doyabilirsiniz. kırk riyal bir kahvaltıya vermektense şöyle bir kahvaltı on altı riyal. Hani meyveler var, hazır yemekler var. Salataya bakalım. on iki doksan beş diyor. on üç riyal diyelim. Şu şekilde meyve sularını görebilirsiniz. Aslında püre gibi. Ee, gayet güzel, çok lezzetliler. Kesinlikle bence deneyin gelirseniz. Mango. Mesela bu yedi riyal. Çok güzel. Lezzetli. Mesela marketlerde şu şekilde simit var. Bu simitin tanesi beş riyal. Yani kırk T L gibi bir şey. Şöyle güzel değişik bir şeye benziyor. sekiz riyal. Şöyle farklı farklı yumurtalısı var. Şöyle kruvasan var. dört riyal. Şöyle dört riyal. Peynirli. Peynirli. Şöyle donutlar var. Pastalar var. Dilim dilim satılıyor. Mesela şöyle üçlü sandviç dokuz riyal gibi bir şey. Şöyle yaş pastalar. Kesinlikle kafelerde falan dışarıdaki fast food kafelerinde yemeye gerek yok. Buradan alabilirsiniz. Marketin içinde. Daha uygun. Kadayıf bile var. Aslında bu, e, kadayıflı cheesecake.